Merhaba iPhoneTurka takipçileri. E, genellikle iPhone kullanıcılarının e, cihazlarla ilgili çok fazla sorunu olmaz. Ancak e, yine de zaman zaman e, tuş problemleri yaşanabiliyor. E, bunlardan bir tanesi Home tuşu, bir tanesi Power tuşu. E, bu Power tuşuyla ilgili e, biz size e, Power tuşunda sorun yaşarsanız telefonu nasıl kapatabilirsiniz? E, bununla ilgili bir tutorial hazırlamaya karar verdik. Önce telefonumuzu açalım. Açtıktan sonra göreceğimiz şey aslında Power butonu çalışmıyorsa hemen Assistive Touch'ı devreye almak olacak. Assistive Touch birçok şeyi ekranın üzerinden yapabilmenizi sağlayan bir e, kullanım. Bunu erişilebilirlik menüsünden erişebiliriz. Assistive Touch gördüğünüz gibi. Bunu seçiyoruz. Bunu aktif hale getirince ekranın üstünde şu görmüş olduğunuz e, kutucuk yer alıyor. Bu kutucukta bir sürü kısa yola erişebiliriz. Aygıta bastığımızda ekranı kilitlemek, e, sesi kısıp açmak vesaire. Bunun dışında ekran resmini çekmek gibi kısa yollara ulaşabiliyorsunuz ve buna bastığınız anda bu işlemler gerçekleşiyor. Tabi burada ekranı kilitlemek aslında Power butonuna denk gelen şey. Ekranı kilitleye bastığınızda ekranı kilitler. Aynı Power butonun yaptığı işlev gibi. Ama aynı zamanda bas, tekrar basılı tuttuğumuzda ise bize sanki Power butonuna uzun süre basmışçasına gördüğünüz gibi burada kapatma menüsünü açıyor. Power butonunu bu şekilde Assistive Touch özelliğiyle telefonu kapatmanıza yardımcı olabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuştur. Görüşmek üzere.